Cyber Kripto'dan herkese merhaba. Bu hafta ekosistemin siber gündeminde neler var? Gelin birlikte göz atalım. İlk haberimiz sabaha karşı MicroStrategy tarafından geldi. Yazılım şirketi MicroStrategy'nin Twitter hesabı kimliği belirsiz saldırganlar tarafından siber saldırıya uğradı. Kurumun resmi Twitter hesabını ele geçiren hackerlar neredeyse yarım milyon dolar zarar verdi. MicroStrategy'nin Twitter hesabına sızan hackerlar sosyal medya üzerinden M S T R token için airdrop yapıldığını yazdılar. Paylaşımlarında bir bağlantıya da yer veren hackerlar insanları MicroStrategy adlı bir domaine yönlendirdi. Blockchain araştırmacısı Zack X B T'nin analizlerine göre hackerlar phishing saldırısıyla en az dört yüz kırk bin dolar çaldı. MicroStrategy henüz konuyla ilgili bir açıklama yapmadı. Şirketin hesabından yapılan paylaşımlar sabah saatleri itibariyle kaldırıldı. Güncel verilere baktığımızda Michael Saylor yönetimindeki şirketin rezervinde yüz doksan bin Bitcoin bulunuyor. Geçelim ikinci haberimize. Haberimiz yirmi altı milyon dolar değerinde siber saldırıya uğrayan kripto para borsası FixedFloat ile ilgili. On-chain verilerine göre FixedFloat on sekiz Şubat günü milyonlarca dolar değerinde bir siber saldırının merkezinde yer aldı. İlk verilere göre saldırganlar toplamda yirmi altı nokta bir milyon dolar değerinde Bitcoin ve Ethereum çaldı. Verilere göre çalınan varlıklar arasında yirmi bir milyon dolar değerinde dört yüz dokuz Bitcoin ve dört nokta seksen beş milyon dolar değerinde bir nokta sekiz Ethereum yer aldı. Yaşanan bu olayın ardından bakım moduna alınan borsa hala aktif hale getirilemedi. Borsa tarafından yapılan açıklamada kamuoyuna yorum yapmaya henüz hazır olmadığını aktaran yönetim, saldırının gerçekleştiğini doğrularken çalınan miktara dair net bir açıklama yapmadı. Üçüncü haberimiz Web üç ekosistemi içerisindeki oyun dünyası ile ilgili. Web üç oyun şirketi Axie Infinity oyununu yaratan Sky Mavis'in kurucu ortağı Jeffrey Zirlin yirmi üç Şubat günü milyonlarca dolar değerinde kripto parasını hackerlara kaptırdı. Saldırı kripto para sektöründe çok sık görülen kimlik avı dolandırıcılığı yöntemiyle gerçekleştirildi. Blockchain güvenlik firması PeckShield tarafından aktarılan verilere göre Jeffrey Zirlin'in kişisel cüzdanlarından toplam değeri dokuz nokta altı milyon dolara ulaşan altı farklı kripto para çalındı. Çalınan kripto paralar arasında dokuz nokta elli üç milyon dolar değerinde üç nokta iki milyon RON, sekiz yüz otuz dört bin dolar değerinde iki yüz seksen iki bin Ethereum, seksen yedi bin dolar değerinde yüz altmış bin Pixel, on bin dolar değerinde iki nokta yedi milyon S L P, iki bin U S D C coin yer aldı. Saldırganlar ele geçirdiği altı kripto paranın hepsini kısa süre içerisinde dokuz nokta altı milyon dolar değerinde Ethereum'a çevirdi ve varlıkların izini yok etmek için Tornado Cash'e aktardı.
Konu hakkında sosyal medya üzerinde açıklamada bulunan mister Zirlin, saldırının kendi kişisel cüzdanlarıyla sınırlı olduğunu aktardı. Dördüncü haberimiz Avalanche tarafından. Geçtiğimiz hafta Avalanche geliştiricileri birçok kullanıcıların ağdaki blokları işlemekte güçlük çektiğini fark ederek blockchain'de yaşanan teknik bir sorunu soruşturmaya başladı. Avalanche ekibi yaptığı açıklamada topluluk içerisindeki geliştiricilerin blokların birincil ağda kabul görmesini önleyen bir blok tamamlama sorununu soruşturduğu şeklinde açıklamada bulundu. Güncel verilere göre Avalanche'ın ana ağında büyük bir kesinti yaşanıyor. Platformun diğer kanallarında ise herhangi bir sorun görünmüyor. Avalanche ağının X ve C zincirleri geçen yılın başlarında güvenlik riski kaynaklı bir kesintiye daha uğramıştı. Kısa bir dipnot, C zinciri Avalanche'daki merkeziyetsiz finans platformlarına ev sahipliği yaparken X zinciri para transferleri için kullanılıyor. Avalanche ekibi teknik kaynaklı bu sorunun neden kaynaklandığı ile ilgili henüz açıklama yapmadı. TradingView verilerine göre AVAXcoin sorun tespit edildiğinden itibaren düşüş yaşamaya devam ediyor. Son haberimiz Çin'in yasa dışı kripto para kullanımına karşı yaptığı uyarıyla ilgili. Çin'deki yetkililer kripto paralar üzerinde işlenen kara para aklama suçlarıyla yoğun bir şekilde mücadeleye devam ediyor. Çin'deki otoriter yetkililer tarafından yapılan açıklamada kripto paraların para aklamak için yaygın olarak kullanılmaya başlandığı belirtildi. Yetkililer suçluların kullanımı gitgide daha kolaylaşan yazılımlar kullandığını ve suç işleme maliyetinin düştüğünü vurgularken blockchain ve metaverse tabanlı siber suçların artmaya başladığını açıkladı. Çin hükümeti kripto paralar aracılığıyla işlenen suçlarla mücadele etmek için yakın zamanda regülasyon ve güvenliğin ön planda tutulduğu çeşitli önlemler aldı. Hükümet, yozlaşmış bazı memurların gizlice işlem yapmak için kripto para kullandığını tespit ederek gerekli yaptırımlara tabi tuttu. Çin'de bir süre daha fraud kaynaklı saldırıların durulmayacağı görülüyor. Ekosistemin öne çıkan kripto hack haberleri bu şekildeydi. Gelecek hafta güncel konularla görüşmek üzere. Herkese güvenli haftalar.